Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Facebook ad değiştirme işlemi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Öncelikli olarak videomuzun konusuna geçmeden evvel sizlerden kanala abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. İkinci olarak hemen ad nasıl değiştirilir buna bakalım. İlk olarak Facebook'u açıyoruz arkadaşlar. Sağ taraftaki 3 noktaya tıklıyoruz. Ayarlar ve gizliliğe tıklıyoruz arkadaşlar. Sonrasında ayarlar diyoruz. Bakın hesap merkezinde daha fazlasını görün. Üstünde kişisel detaylar var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Profiller yazıyor. İsim soyisim yazdı. Ona tıklıyoruz. Tekrardan bir defa daha tıklıyoruz. Bakın ad diyor. Kullanıcı adı diyor. Profil resmi diyor. Ada tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada değiştirebiliyorsunuz. Adını değiştirirsen 60 gün boyunca tekrar geri değiştiremezsin diyor. Belki hatırlarsınız bir ara bu isimlerin başına TC yazma muhabbeti vardı ve sonra belli bir süre kapandığı için birçok kişi uzun zaman bu şekilde kullandı. Değiştirdikten sonra bakın değişikliği gözden geçir aktif oldu. Üzerine basıyoruz ve işlemi tamamlıyoruz, sonlandırıyoruz. Bu videomuz bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olabilmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.